Slowly kisses passing by the river.
Onu en son ne zaman gördün?
Dün gördüm.
Şimdi nerede biliyor musun?
Hayır.
Padme, yardımın gerekiyor. Başı büyük dertte.
Sith'lerle mi?
Kendisiyle. Padme, Anakin karanlık tarafa geçmeyi seçti.
Yalan. Bunu nasıl söylersin?
Kendi gözümle gördüm, güvenlik kaydını izledim. Oydu.
Anakin değildir. O yapamaz.
O büyük bir yalanın kurbanı hepimiz gibi. Her şeyin ardında şansölye varmış, savaşın bile. Palk yıllardır aradığımız Sith Lord'u. Kont Dooku'nun ölümünden sonra Anakin yeni çırağı oldu.
Sana inanmıyorum. İnanamam.
Padme, onu bulmak zorundayım.
Onu öldüreceksin değil mi?
Çok büyük bir tehdit oluştur.
Gemini gördüm.
Anakin.
Her şey yolunda. Burada ne işin var?
Senin için endişelendim. Obi-Wan bana korkunç şeyler söyledi. Dedi ki karanlık tarafa geçmişsin.
Obi-Wan sadece aramızı açmaya çalışıyor.
O bizi seviyor.
Bizi mi?
Biliyor. Sana yardım etmek istiyor. Anakin, istediğim tek şey aşkın.
Aşk seni kurtaramaz Padme. Sadece yeni güçlerim kurtarır.
Ne pahasına? Yapma bunu, sen iyi birisin.
Annem gibi seni de kaybetmeyeceğim. Çok daha büyük bir güce kavuştum aşkım. Ve hepsi senin için. Seni korumak için.
Birlikte gidelim. Çocuğumuzu büyütelim. Hala fırsatın varken her şeyi geride bırak.
Anlamıyor musun? Bundan böyle kaçmamız gerekmiyor. Cumhuriyete barış getirdim ben. Şansölyeden çok daha güçlüyüm. E, istesem onu da düşürürüm. Ve seninle birlikte bütün galaksiyi yönetiriz. Her şeyi istediğimiz hale getiririz.
Duyduklarıma inanamıyorum. Obi-Wan haklıydı. Sen değiştin.
Bundan böyle Obi-Wan adını duymak istemiyorum. Jedi'ların hepsi bana sırt çevirdi. Sakın sen de çevirme.
Artık seni tanıyamıyorum. Anakin, kalbimi kırıyorsun. Sen izleyemeyeceğim bir yola baş koydun.
Nedeni Obi-Wan mı?
Hayır, senin yaptıkların, yapmayı planladıkların. Bırak, bırak artık, geri gel. Seni seviyorum.
Yalancı! Yalancı!
Hayır,
Onunlaydın. Beni öldürmesi için getirdin.
hayır, hayır.
Bırak onu Anakin!
Anakin.
Onu bırak dedim.
Onu bana düşman ettin.
Bunu sen kendin yaptın Anakin.
Onu benden alamayacaksın.
Öfken ve güç kazanma hırsın bunu zaten yaptı. O karanlık lordun beynini etkilemesine izin verdin ve sonunda... Sonunda yok etmeye yemin ettiğin şeye dönüştün.
Benimle değilsen o zaman düşmanımsın.
Sadece bir Sith zorbalığa kaçar. Ben gerekeni yaparım.
Ancak denersin.